Hı.
Ölümden korkmak iman zayıflığı mı? Bunu yenmek için ne yapmak gerekir?
Efendim, ölümden bu manada korkmak, mesela o acaba bana ne falan, bu, bu doğru değil ama ölümü hatırlamak, ölümü hatırda tutmak bu önemli, çok önemli bir şeydir. Tamam, korkmak başka, çünkü birisi eğer bu şekilde korkuyorsa hani ben e, öleceğim, hayat yok olacak falan, bu, bu korku değil. Çünkü ölümle hayat sona ermiyor. Ölüm hayatın e, son aşaması değildir. Bu yanlış anlaşılıyor. Ölüm hayatın devamı demektir. Sadece biz ona ölüm diyoruz. Hmm. Bu neye benziyor? Ee, ana karnındayken hayattayım. Yani her her insan hayatta değil mi ana karnındayken? Ama çocuk dünyaya gelince o ağlıyor. Her çocuk. Zannediyor ki efendim orada ana karnında benim için eğlence de vardı, yeme içme de vardı, ne kadar güzel dünyamdı, rahattım falan falan diye. Buraya gelince bakmadan beni oradan alıp da nereye getirdiler? Ne kadar kötü. Bilmiyorum ki, halbuki bilmiyor ki Allahu Teala bu dünyada onun için büyük nimetler. Hayat devam ediyor. Ona ölüm gibi geliyor olabilir.
Evet.
Oradan koptuğu için. Değil mi? Ama hayat devam ediyor ve diyor ve Allahu Teala burada onun için büyük nimetler. Şey, büyük nimetler onun için Allahu Teala koydu, ayarladı, hazırladı.
Hazırladım.
Öldükten sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Ad-dünya mazraul ahire. Bu dünya ahireti için, ahiretin tarlasıdır. Burada ne ekersen orada aynı biçersin değil mi? Ektiğini biçersin orada. Buradan oraya sadece gideceğiz. Bu dünya ahiret için ana karnı hükmündedir. Nasıl ki dünyaya gelmek için anne karnı ne diyeyim, bir dünyadır. Tamam, bu dünya için orada orada bir o, o, o bir, bir ufak bir dünyadır. Ahiret için de bu dünya bir hamilelik dönemidir, öyle diyelim. Oraya gidiyorsun ve orada daimi ve ebedi bir hayat var. Orada burada ektiğini biçersin. Onun için bizim yapmamız gereken Allahu Teala'nın rızasını göz önünde bulundurarak her adım atmaya çalışmamız. Buna rağmen hata yaparız. İnsanız, hatalarımız olur. Resulullah Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu bir gün şey niyetlendi. Ben bugün gizlice Allah'a ibadet edeceğim, kimsenin görmediği yere gideyim, oradan gizli gizli namazı kılayım falan diye. Namaz kılarken orada birkaç kişi geçti, onu gördü. Şimdi Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu çok üzülmüş. Üzüldü. Şey gitti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gidip durumu anlattı. Dedi ki ya Resulallah, ben bu niyetle gittim.
Ama birkaç kişi beni gördü. Ben de insanım, insan içine gelebilir ya der ha ne iyi maşallah ibadet ediyor gizli gizli. Olabilir ya insanlık hali. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu riyakarlık oldu. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah bunu anlatınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hayır Ebu Hureyre, sen iki misli sevap aldın. Niye efendim, nasıl? Dedi ki bir, gizli namaz kılmak niyetiyle oraya gittiğinden dolayı, ikincisi de o gelenleri örnek olduğundan dolayı. Bizim dinimiz ne güzel bir din. Sen gittin, bu bir iş başlarken niyetin düzgün olması lazım. Bu esnada bir olay, bu şekilde bir olay yaşandıysa acaba riyakarlığıma kaçtı mı? Bizim yapmamız gereken istiğfardır. Allah-u Teala ben niyetime göre ecrimi verir. Tamam mı? Hata yapabiliriz, yanlış olabilir ama düzgün niyetle Allah rızası için bizim her adım atmamız lazım. Ve bu manada korkmak, Allah'tan korkmak, ya ben yarın Rabbime hesap vereceğim. O tamam değil ama ölümden bu manada korkmak, efendim acaba ölüm gelecek, hayatım sona erecek falan, o doğru değil. Yani o, o, o şekil doğru değil. Yoksa ölümü hatırda tutmak bu önemlidir.
İşte belki de toplum olarak ölümle ilgili çok az konuşuyoruz veya işte bu hakikat üzerinde fazla durulmuyor bence. Ondan herhalde belli korkular geliyor.
Ama değil, evet. Olabilir. Ama bakın şöyle, bugün siz söylediğiniz Allah o başını sağ olsun efendim ne sizin dediğim eşinizin eniştesi vefat etti diyorsunuz. elli iki yaşında. Nasıl otururken hiçbir şey Allah bilir kalp krizi geçirdi, vefat etti.
elli dört yaşında.
Hayat bu. Yani şimdi ölüm değişmez bir gerçektir. Hepimizin karşılaşacağı ama biz o kadar bu dünyevi işlerle ilgilendik ki ölümü hepimizin unuttuğu bir şey varsa o ölümdür.
Bizden çok uzak zannediyoruz. Halbuki ne kadar yakın.
Evet, ha, ölümü unutmayacağız. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, e, ölümü hatırlayın, demedi korkmayın. Çünkü o sizin lezzetlerinizi azaltır diyor. Tamam mı? Bu dünyevi lezzetler var ya, buna çok fazla meyilli olmamamız için, her şey bunu zannetmemek için, bunun içinde bununla boğuşmamak için ve bunun, bu, bunun içinde boğulmamak için, bu dünyevi lezzet için boğulmamak için ölümü hatırda tutmamız lazım. Ama korkmamamız lazım. Tamam mı? Bir karşılaşacağımız gerçek ve onun için Allah-u Teala dua etmemiz lazım ki Allah bizim sonumuzu hayır eyle. Hatta sadece sonumuz değil, her Allah her anımızı hayır eyle.
Amin.
Öyle dua etmemiz lazım.
Hatta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünya hayatını sanki bir ağacın e, gölgesinde bir dinlenen birisine benzetiyor.
Ha, doğru.
Yani o açıdan baktığımız zaman da işte o dinlenme veya dünya hayatı sona erdiği zaman sonra insan nasıl yoluna devam eder?
Evet. Evet.
Hani asıl hayat başlıyor dediniz ya, öyle görmemiz gerekiyor.
Evet, evet, evet. Yani ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, başka bir hadiste var. Ee, şey gibi ne diyeyim, hiç ölmeyecekmiş gibi çalış.
Tamam ve yarın ölecek misin gibi de şey yap, yani kork Allah-u Teala'dan değil mi? Öyle olmamız lazım.
Hı, ibadet. Cezakumullah. Evet.